Arkadaşlar dördüncü sınıf Fen Bilimleri ikinci dönem birinci yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlayalım. bir. Dünya kendi ekseni etrafında dönüşünü yirmi dört saatte yani bir gün, güneşin etrafındaki dolanımını ise üç yüz altmış beş gün altı saatte yani bir yılda tamamlar. Buna göre dünya güneşin etrafında bir defa dolandığında kendi etrafında kaç tam dönüş yapar diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar zaten sorunun cevabı soruda verilmiş. Güneşin etrafındaki dolanımını üç yüz altmış beş gün altı saatte, yani güneşin etrafındaki bir tur dönüş demektir bu. Ve tabii ki bu süre içerisinde kendi etrafında da tam dönüş olarak üç yüz altmış beş günde tamamlar. iki. Dünya kendi ekseni etrafında dönmektedir. Eğer dünya kendi ekseni etrafında dönmeseydi aşağıdakilerin hangisinin olması beklenirdi? Gece ile gündüz oluşurdu. Bir gün meydana gelirdi. Gölge uzunlukları gün içinde değişirdi. Dünyanın hep aynı yüzü güneşi görürdü. Arkadaşlar şimdi dünyamız güneşin etrafında döndüğü için dünyamız güneşin etrafında döndüğünden tabii ki bu durumda bir de kendi eksen etrafında dönmektedir. Kendi eksen etrafında dönüşü bir günde tamamladığı için burada ne var? Gece gün ve gündüz oluşuyor. Peki bu olmasaydı, yani kendi eksen etrafında dönmeseydi tabii ki dünyanın güneşe hep aynı yüzü bakacaktı. Bu da tabii ki cevabımız D seçeneği olur. üç. Aşağıdakilerden hangisi kayaçların parçalanmasına sebep olan etkenlerden değildir? Akarsu, rüzgar, yağış, fosilleşme. Arkadaşlar akarsu, rüzgar ve yağış kesinlikle kayaçların parçalanmasına sebep olur. Sıcak ve ısı da tabii ki sebep olur ama fosilleşme kesinlikle olmaz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi sağlıklı bir yaşam için önerilmez? A. Sigara ve alkolden uzak durmalıyız. Evet, bu önerilir. B. Temizliğimize dikkat etmeliyiz. Kesinlikle bu da önerilir. C. Dengeli beslenme ve spor yapmalıyız. Kesinlikle bu da önerilir. D. Mevsimi dışında sebze meyve tüketmeliyiz. Arkadaşlar mevsim dışında sebze meyve tüketirsek tabii ki özellikle hormonlu meyve ve sebzeler yemiş oluruz ki bu da sağlığımız için zararlıdır. Cevabımız D seçeneği. beş. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Su ve mineraller her besinde bulunur. Doğru arkadaşlar. B. Vücudumuzun büyük bir bölümünü su oluşturur. Evet arkadaşlar. Dörtte üçü sudur. C. Yağlar öncelikli olarak diş ve kemik sağlığımız için önemlidir. Hayır arkadaşlar.
Daha çok kemik, diş ve kemikler için kalsiyum önemlidir arkadaşlar. D. Büyüyüp gelişmemizde mineraller önemli rol oynar. Tabii ki bu da doğru arkadaşlar. altı. Aşağıdaki besinlerden hangisi diğerlerine göre daha fazla karbonhidrat içerir? Balık, yeşil fasulye, domates ve makarna. Arkadaşlar burada diğerlerine oranla en fazla karbonhidratı tabii ki makarna içermektedir. yedi. Aşağıdakilerden hangisi besinlere katkı maddesi konulmasının amaçlarından biri değildir? A. Tatlandırma. B. Renk verme. C. Tazeliğini arttırma. D. Uzun süreli saklama. Arkadaşlar burada besinlere katkı maddesinin konulmasının amaçlarında tatlandırma var, renk verme var, uzun süreli saklama koşulları sağlama var. Ama tazeliğini artırma gibi bir amaç söz konusu değildir. sekiz. Zeynep okuldaki arkadaşlarıyla etkinlikler yapıp sigara ve alkol bağımlılığı ile mücadelede sorumluluk almak istemektedir. Zeynep okulda hangi öğrenci kulübünde görev almaktadır? Kızılay, Yeşilay, Sivil Savunma, Çevre Koruma. Tabii ki arkadaşlar Yeşilay'da görev alması gerekiyor. dokuz. Bazı cisimlere kuvvet uygulandığında cisimlerin şekli değişir. Kuvvet ortadan kalktığında ise tekrar eski haline döner. Buna göre aşağıdaki hangisi bu cisimlere örnektir? Teneke kutu, kağıt, sünger ve plastik şişe. Arkadaşlar kuvvet uyguladığımızda teneke kutunun şekli değişir ama tekrar bıraktığımızda eski haline gelmez. Yine kağıdın da şekli değişir ama yine eski haline gelmez. Plastik şişenin de şekli değişir ama yine eski haline gelmez. Ama süngeri e, sıktığımızda, kuvvet uyguladığımızda şekli değişir. Bıraktığımızda çoğunlukla yine kendi eski haline gelir. on. Aşağıdakilerden hangisi kuvvetin cisimler üzerinde yaptığı etkilerden biri değildir? A. Hareket yönünü değiştirmesi. B. Hızını azaltması. C. Madde miktarını artırması. D. Şeklini değiştirmesi. Arkadaşlar bir cisme kuvvet uyguladığımızda hareket yönü değişir. Hızı azalabilir. Şekli değişebilir. Ama madde miktarı kuvvet uygulamayla kesinlikle artmaz. on bir. Kuvvet uygulandığında şekli değişip uygulanan kuvvet ortadan kalktığında eski haline dönen cisimlere esnek cisimler denir. Aşağıdaki hangisi esnek cisimlere örnektir? Bakır tel, tahta sıra, plastik şişe, lastik toka. Tabii ki arkadaşlar bakır tel değil, tahta sıra değil, plastik şişe değil, lastik ve benzeri cisimler buna bir örnek olabilir. Cevabımız D seçeneği. on iki. Fatih plastik su şişelerini geri dönüşüm kutusuna atmadan önce şişeleri elleriyle ezmiştir. Buna göre Fatih'in uyguladığı kuvvetin şişelere etkisinin bir benzeri verilenlerden hangisinde gözlemlenebilir? A.
Pimpon topuna vurulması. Hayır, burada gözlemlenmez arkadaşlar. B. Market arabasının itilmesi yine gözlenmez. C. Oyun hamurundan kedi yapılması. Evet, burada yine gözlemlenebilir. D. Araba kullanırken frene basılması burada gözlenmez. Cevabımız C seçeneği. on üç. Aşağıdakilerden hangisi mıknatıs tarafından çekilebilir? Tahta kaşık, cam bilye, demir çivi, porselen fincan. Tabii ki arkadaşlar tahta, cam ve porselen mıknatıs tarafından çekilmez. Ama demir ve benzeri cisimler çekilebilir. on dört. Görseldeki içi şeker dolu kavanozun brüt kütlesi iki kilo beş yüz gramdır. Kavanoz boş olarak tartıldığında dört yüz elli gram gelmektedir. Buna göre şekerin net kütlesi kaç gramdır? Şimdi arkadaşlar burada iki unsur söz konusu. Biri kavanoz ve tabii ki biri de şeker. Şekerler. Şimdi bunların toplamı tabii ki iki kilo beş yüz grammış. Peki kavanoz boş tartıldığında diyor sadece kavanoz dört yüz elli gram gelmektedir. Yani dört yüz elli gramla neyi toplarsak biz iki bin beş yüz gramı elde ederiz. Dolayısıyla tabii ki iki bin beş yüzden biz dört yüz elli gramı çıkardığımızda tabii ki şekerlerin ağırlığını bulmuş oluruz. O da çıkardığımızda tabii ki iki bin elli gram olacak. Yani şekerlerin toplam net ağırlığı iki kilo elli grammış. Cevabımız D seçeneği. on beş. Ayşe kuzenine doğum günü hediyesi olarak gümüş yüzük almak istemektedir. Ayşe'nin alacağı yüzüğün kütlesi hangi birimle ifade edilir? Gram, kilogram, litre, mililitre. Arkadaşlar burada gümüş ve benzeri, e, cisimlerin kütlesi gramla ölçülmektedir. Cevabımız A seçeneği. on altı. Aşağıdakiler hangisi sıvı maddelerin özelliği değildir? Sıkıştırılabilir, akışkandır, konulduğu kabın şeklini alır, belirli bir hacmi vardır. Şimdi sıvı deyince arkadaşlar akışkandır, konulduğu kabın şeklini alırlar ve tabii ki belli bir hacmi vardır ama sıkıştırılabilir değillerdir. on yedi. Bir maddeye ait özellikler aşağıda verilmiştir. Suda batar, suyu emmez, mıknatısla çekilmez. Bu özellikler hangi maddeye ait olabilir? Çivi, kağıt peçete, cam bardak, talaş.
Şimdi arkadaşlar bir defa baktığımızda suyu emmez diyor. Kağıt peçete emer. Tabii ki talaş emebilir. Mıknatısla çekilmez diyor. Çivi çekilebilir. Cam bardak çekilmez. Ve suda batar diyor. Tabii ki yine cam bardak suda batar. Cevabımız C seçeneği. on sekiz. Gözlemevleri uzayda yer alan gök cisimlerini gözlemlemek, incelemek ve veri toplamak amacıyla şehir dışına kurulur. Gözlemevlerinin şehir dışına kurulma nedeni hangisidir? A. Sessiz olması. B. Yüksek olmaması. C. Maliyetin az olması. D. Işık kirliliğinin olmaması. Arkadaşlar özellikle şehir dışına kurulmasının sebebi ışık kirliliğinden arındırmak içindir. Cevabımız D seçeneği. on dokuz. Yapmış olduğu binlerce deneme sonrası hiç yanılmadım. on bin işe yaramayan yol buldum diyerek zorluklar karşısında yılmadan ampulü icat etmiştir. Yukarıda bahsedilen bilim insanı kimdir? Galile, Graham Bell, Louis Pasteur, Thomas Alva Edison. Tabii ki arkadaşlar ampul deyince aklımıza gelen kimdir? Thomas Edison'dur. Cevabımız D seçeneği. yirmi. Yüksek ve yoğun seslere gürültü denir. Gürültülü ortamlar ses kirliliğine yol açar. Aşağıdakilerin hangisi şehirlerde ses kirliliğine sebep olur? A. Araç kullanımının azaltılması. Hayır, bu sebep olmaz. B. Yeşil alan miktarının artırılması. Bununla alakası yoktur arkadaşlar. C. Trafikte korna kullanımının mümkün olduğunca azaltılması. Yine bu da ses kirliliğini engeller, azaltır. D. Fabrika ve imalathanelerin şehir merkezinde kurulması. Evet, bu ses kirliliğini artırır ve sebep olur arkadaşlar. yirmi bir. Aşağıdaki mesleklerin hangisiyle kullandığı sesin şiddetini artıran teknolojik araç eşleştirmesi yanlış verilmiştir? A. Sokak satıcısı megafon. Doğrudur arkadaşlar bu. B. Ressam steteskop. Arkadaşlar steteskop daha çok doktorların kullandığı bir alettir. Biliyorsunuz. Şöyle. Yani yanlış eşleştirme burada. Burada ne olması gerekiyor? Ressamda tabii ki fırça olması gerekiyor. C. Hakem düdük doğru. Müzisyen mikrofon tabii ki doğru. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.